Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet hayır kağıtları var. Ben böyle tutuyorum. Karşı tarafa soruyla...
Ne oluyor?
Ya!
Oynayacağız. Oyunumuzun adı kart oyunu.
Girişi sen yap, ben bunu anlatayım.
Soruyu.
Tamam.
Tamam, girişi bu yapacak.
Arkadaşlar bugün bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Hayır Dersen Ölürsün.
Elimizde iki tane zarf var. Ben karşı tarafa soru yöneltiyorum. Bir tanesini seçiyor. Evet seçerse sorduğum sorunun cezasını yapmak zorunda. Hayırı seçerse soruyu soran kişi yapıyor. Eğer cezayı kimse kabul etmezse karşı tarafa 10 lira veriyor. Ve böyle de oyun devam ediyor. O zaman görüşürüz.
Hadi videoya geçelim.
Evet, şu an ne yapıyoruz?
Çekim alanına gidiyoruz.
Çekim alanı nerede?
Çekim alanı mı?
Öyle bir alanımız mı
Sanatçılar
Çekim alanı sokak.
var?
gibi sanatçılara doğru gidiyoruz. İnşallah çekeriz. Ne diyecektik? Yürüyoruz. Ben Şilan.
Ne? Uzun yol. Ben Sinan.
Aa, bir saatte yürüyoruz ya.
Geri geri yürümek zorundayım.
Şu yola çıktım arkadaşlarım, dön bir bak.
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
Şu yola çıktığım arkadaşlar.
Ya bu ne ya? Yaşlı teyzeler gibi ya.
Aynen ya.
Her gittiği yerde selfie yapıp çekiyorlar ya. Aynı onun gibiyiz şu anda.
Harbiden ha.
Evet ya.
Hepsinin gözlüğü var. Benim de vardı ama aldı Ensar. Benim artık gözlüğüm yok. Çok üzülüyorum. Ensar, arkamda gördüğün amcalara gidiyorsun. Sevgilim beni aldattı. Çok kötü durumdayım. Ne yapmalıyım diyorsun. Seç.
Hayır çektim. Zehra yapacak bunu.
Abi bir şey diyeceğim. Abi. Ben şu an çok kötü bir haber aldım. Eski sevgilim benden ayrıldı.
Ben ne yapayım?
Ne yapmalıyım?
<laughs> Git barış.
Çok üzgünüm.
<laughs>
Ama istemiyor beni.
İstemiyorsa yapacak bir şey yok.
Acaba konuşsam geri döner mi bana?
Herhalde döner, bilmiyorum ki, ikna etmene bağlı.
Çok kötü durumdayım ya.
Üzülme ya, çok şey var. <laughs> Gider biri gelir birisi.
Ama abi aldattı beni ya. Beni aldattı.
Daha yapacak bir şey yok o zaman. Çare şey belli yani.
O zaman ben arayayım değil mi?
Ha?
Arayayım onu.
Sen bilirsin, kararsızım.
Tamam o zaman arayayım ben, çok teşekkür ederim.
Arayayım bir zahmet. <laughs> Belki döner size, ne biliyorsun?
İnşallah affeder ya. İnşallah. Teşekkür ederim.
Tamam ne yapıyorsun?
Söyle kanka. İçeri giriyorsun, topuklu ayakkabı deniyorsun.
Aa saçmalama.
Deniyorsun.
Hayır oğlum saçma sapan konuşmayın ya.
Hayır.
Allah yapmıyor.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Onlara ver.
Alacaksan oynamayalım.
Onlara ver.
Adamı gördün mü?
Bana ne?
Yapacaksın kanka hadi. Mecbur.
Ya hayır oğlum saçmalamayın ya.
Ya mecbur ver o zaman Onur'a.
Ya 43 numara topuklu ayakkabım var. <laughs>
Ne yapayım yapacağım? Hadi.
Yok yok.
Çocuk haklı bu arada.
Ya ben yok ben seçemem.
Mizah o zaten hadi seç şunu. Yapmak zorundasın.
Yapmıyor.
Yapmak zorundasın. Ver o zaman Onur'a.
Zehra bak yemin ederim sana bir sorular sorarım.
Tamam sor işte. Oyun heyecanla sor. Ben her şeyi okuyayım şu an.
Ben yapamam abi yok.
Çeker misin artık?
Hayır çekemem yapamam.
Ne?
<laughs> Ya var ya.
Hadi.
Baksın canım bana ne? Şimdi ben bunu seçersem ben çıkmaz. Ben çıkarsam onları verip yapamıyorum değil mi? Yapmam hakkım yok.
Evet.
Tamam. Burcu twerk yaptırır. <laughs>
<laughs> Aa, yapmam bilmiyorum ki.
Bilmek. Ben.
Run.
Var ya görüyor, yemin ederim görüyor.
Yemin ederim görmedim.
Görmedi sen yapıyorsun hadi.
Bana bak. Git dene.
Göremez ki. Bak.
De ki abla da 43 numara topuklu ayakkabı var mı de.
Al.
Ya ama hayır çok saçma ya.
Ne oldu?
Hadi.
Ben yaparken topuklu.
Ne diyeceğim?
43 numara ayakkabı var mı?
Niye 43 numara değil topuklu ayakkabı deneyecektim? 43 numara değil mi?
Ben yapıyorum. Tamam git dene hadi.
Tamam al hadi.
Ayakları 43 numara.
Tamam hadi.
Ben bunu yapmıyorum. 10 lirayı alabilirsin.
Enayi parası. <laughs> Kim yapıyor lan?
Şilan.
Ha.
Sende sıra. Şimdi şurada 10 saniye boyunca dizin üstünde bekliyorsun. Seç.
Şey yapsın şey. Gomis gol sevinci yapsın. <laughs>
Ya
Evet arkadaşlar.
kendi kuyuma kendim düşürüm.
Zehra zortladı.
Harcadılar.
Adam Zehra'yı hasta zannetmiş. Kızımı hasta zannetmiş.
Ama dizlerim çok acıdı ya. Şuna bak ne oldu? Bak.
Bak gidiyorlar.
Evet.
Bir yerlere göre. Heh, söyle. Hı.
Çekiyor musun?
Gene mi ben ya?
Şirencim, şu Tekin Pirinç'e girip burası hiç Tekin bir yer diyorsun. <laughs>
Kesin olacak bu sefer ya.
Ya.
Aa, hadi.
Aa, sen yapıyorsun.
Al. Bugün sanki biraz şanslıyım ya.
Oğlum kapat. Kolay gelsin. Abla Tekin Pirinç burası mı? Abla hiç tekin bir yer değil ya.
Burcu. Şimdi şu yandaki çantacıya gidiyorsun. Çantamı yerde isteyip başka çanta alsam olur mu diyorsun. Seç.
Niye bağırıyorsun?
Sevindim şu an. Bana çıkacak diye çok korktum.
Nırırın.
Hadi.
Ne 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 ne.
Ay çok zor bir şey değil.
Bir şey diyeceğim, dayılar niye yapıyor sürekli? Birine kavga edeceğim şimdi.
Dur.
Sen çıkar. Takma oğlum, biz takmıyoruz.
Haydi canım. Ah.
Bir şey sorabilir miyim? Bunu yenisiyle değiştirebilir miyim? Şuradaki pamuk şeker satan amcaya gidip diyeceksin ki pamuk gibi adamsınız, o yüzden pamuk şeker satıyorsunuz diyeceksin.
Özür dilerim. Aferin. Hadi bakalım. <laughs> Zehra.
Bu hikayede yanan ben oldum. Hadi gidelim.
Bak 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 bak.
Ya. Abi bir şey diyeceğim. Pamuk şekeri siz mi satıyorsunuz? Pamuk gibi adamsınız. O yüzden mi satıyorsunuz? <laughs> Abi video çekiyorduk da o yüzden. Teşekkür ederim.
Bravo.
Evet dedi. Ensar. Arkamda gördüğün adama gidiyorsun. Topları ben çevirebilir miyim diyorsun.
Şimdi hayır çıkarsa sen mi yapıyorsun? Arkadaşlar benim kaybetme şansım yok biliyorsunuz. Her zaman hayır çekerim. Zehracığım yap.
Gördün.
<laughs> Bana bak.
Gördün değil mi?
Hadi bakalım canım benim, hadi bakalım hadi.
Gördüm.
Hayır görmedi ya.
Vallahi yok.
Nereden gördün?
Ya bir daha sormayacağım.
Hayır, var bende de.
Sor şunu ya. Gel. Hayır, iyiye gidiyor. Merhaba. Bir kere ben de çevirebilir miyim? Ben de. Nasıl yapacağım? İki tane. Son kez deneyeyim. Oluyor mu? <laughs> Teşekkür ederim. Thank you.
Arkadaşlar şimdi bir şey buldum. Şuradaki arabanın kaç model olduğunu soracağım. <laughs> Ama gittiler şu an. Gelsinler soracağım.
Ben şöyle peçete vereyim senin.
Şu arkamızda gördüğünüz arabaya, yerdeki arabaya kaç model diye soracağım.
Ay bozdum sizin şeyinizi, geri dön.
Bir şey olmaz.
Ne? Oğlum kuş sıçmışlar.
Kaç model diye soracağım.
Ne yapalım? Kaç model?
Kıyamadım.
Evet, hadi görüşürüz. <laughs>
Ne sordu?
Şuradaki arabanın kaç model olduğunu soracak.
Ne diyeceğim?
Abi bu araba kaç model? Bana bak, gel gel şey al. Mikrofonu.
Ay, sesin gider herhalde.
Gittiler gittiler, yanına gitmişler. Ne var oğlum, mikrofonu aldık, ne bileyim.
Ama ya.
Yakında tut.
Açık mı?
Aha, basacağım. Gidince bas. Neyse.
Hadi gel. Dayı kolay gelsin. Merhaba. Bu araba kaç model acaba? <laughs> Öyle mi? Evet. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Ama param yetmez. Öğrenciyim. <laughs> Kolay gelsin.
Bana mı soracaksın?
Evet.
Ya abi sürekli bana soruyor.
Hayır dur. Şimdi Ensar. Şuradaki deniz kızını görüyorsun değil mi? Yere oturuyorsun. Aynı hareketi yapıp poz veriyorsun.
Ya benim kaybetmeyeceğim hala anlamadı.
Ya! Ama görüyorsun ya.
Ya nereden göreceğim?
Görüyorsun.
Hadi bakalım sen şimdi ağlama da şurada bir atla bakayım hadi. <laughs>
Ya gerçekten bir daha sormayacağım.
Eli yapıştır, eli öteye, eli arkaya git. Ha. Bak.
Resmini çek, resmini çek.
Şöyle yap. Şuraya, şuraya, şuraya. Bekle resim çekeceğim. Zehra bakar mısın buraya?
Ben gidiyorum.
Kısa.
Su yapacağım birazdan.
En büyük Beşiktaş der misin? Ne olursun. Hayır küfür, küfür.
Polavaretta!
<laughs> En büyük Beşiktaş. Küfür etme. En büyük Beşiktaş.
Hayır, en büyük Fenerbahçe.
Hayır Beşiktaş hadi. Hadi. Hadi yaparsın sen, biliyorum.
Beşiktaş! Hı!
Çok yorulduk. Yorulduğumuza değdi mi bilmiyorum. Acayip bir şekilde susamış ki. Çekim çekim diyorlar. Ondan sonra hiç kameraya bakmıyorlar.
Bakmıyorlar.
Oradan başa sağıma gidiyorlar.
Ne bu?
Zehra, ödevden memnun musun?
Bugün ceza çok yedim. Yerlerde süründüm. Amca diyor ki bunun beyninde ne var? Sonra abiye diyorum ki, abi ödev vallahi benim suçum yok.
Amca sana bir an yardım etmeye çalıştı.
Diyor ki ha tamam kızım çek o zaman.
Burcu.
Ne yapayım?
Burcu. Bak İzmir. Özledin mi?
Ay çok özledim.
Anca bakarsın. Anca bakarsın.
Şey yapacak. Merkezin ortasında alo diye bağır.
Lan alo değil mi?
Evet çekiyorum.
Lan alo!
Evet ödevimiz bitti ve gidiyoruz. Şükür. Sonunda. Evet. Bana dönün de bir gül cemalinizi görelim. Bakın bu da <laughs> cami. Arkanızı dönünsene. Dönünsene. Evet Zehracığım sen çok yoruldun galiba. Bu kadar ceza hak ettin mi bilmiyorum ama bence hak ettin.
Ben neyine?
Sen çok eğlenmeyi seven biri olduğun için.
Aşk olsun.
Bu da
Şu yola çıktım arkadaşlar ben.
Tamam şu.
Anam köpüşe bak. Çok tatlı. İnşallah bana saldırmaz.
Saldırması yok mu? Hayır.
Uyuyan
Ne
Saldırırsa var ya.
köpek saldırır.
uyuyor mu?
<laughs> Ya köpek saldırıyor.
Öyle bir şey yok ama.
Aa, çok güzel.
Var ya.
Uyuyan köpek saldırmış. Nasıl ırkını tanıyor?
Oğlum bir kere uyuyan köpeğe dokundum, elimi ısırdı lan.
Oğlum
Vallahi ısırdı.
Diğeri nasıl ırkını tanıyor.
Şuramı şöyle kaptı.
ırkını iyi tanıyorsun. Tamam hadi gel. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için Oya hocamın ödev vermesini bekleyin.
Like atın. Bugün iyisinde kötüsünde kavgasında, zararında, açlığında, susuzluğunda.
Bayram mesajı.
Cuma mesajım lan bu.
<laughs> İşkenceler çektik.
Arkadaşlar.
Ölüyoruz şu an. Bugünkü büyük desteğimiz kameramanımız tabii. Her koşulda rezil olan o. <laughs> Kezban, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
<laughs> Seni gösterelim. Evet, kameramanımız. Ne düşünüyorsun bugün hakkında?
Şu anda. Çok kötü.
Yemin ederim bütün cezaları ben de sizinle beraber çektim. En zoru çekmekti.
Bizi de çek.
Evet, adamlar hep Kezban'a bakıyor tip tip. Bu ne yapıyor, bu ne ediyor?
Hangi adamlar?
<laughs> Bütün gün.
Orada bir çift gördüm, ona bak.
Sana ne çiftten? O zaman görüşmek üzere. Keep bye.
Kendinize iyi bakın ya da bakmayın, bu kimsenin umurunda değil.
Bağrımda perişan kaldım. Bir gün değil sana her gün yalvardım. Duymadın sesimi, sürünüyorum. Ne bir sevenim var, ne seven bir kalbim.